İyi akşamlar sevgili izleyicilerimiz, Mardin Ajans'ın sponsorluğunda sunduğumuz ana haber bültenimiz başlıyor. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, 31 Aralık 2020 Perşembe günü saat 21.00'da başlayıp 4 Ocak 2021 Pazartesi gününe kadar sürecek olan sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle emekli sandığı kapsamındaki vatandaşların kısıtlama günlerine denk gelen aylıklarının erken ödeneceğini duyurdu. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından emekli sandığı kapsamında aylık alan emekli, dul ve yetimlerin aylıklarının her ayın 1 ila 5 arasında ödendiğini hatırlatan Bakan Selçuk, Ocak ayının 1 ve 3 arasında ödenecek olan emekli sandığı aylıklarını sokağa çıkma kısıtlamasından önce ödüyoruz. Mardin Büyükşehir Belediyesi, sosyal belediyecilik anlayışı ile 2020 yılı içerisinde yüzlerce ihtiyaç sahibi aileye sahip çıkarak ihtiyacını giderdi. Mardin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı, sosyal belediyecilik anlayışı ile 2020 yılı içerisinde kadın, çocuk, yaşlı, engelli tüm ihtiyaç sahiplerinin yanında oldu. İbadethane, hastane ve PTT gibi sosyal ihtiyaçlarını gideremeyen engelli vatandaşlarımızın yanı başında olarak özel tasarlanmış araçla ihtiyaçları giderildi. Sosyal inceleme neticesinde onlarca vatandaşa tekerlekli sandalye dağıtımı gerçekleştirildi. Özel gereksinimli onlarca çocuğa sürpriz doğum günü düzenleyerek sevinçlerine ortak oldu. Binlerce öğrenci ilk defa buz pistiyle tanıştı. Mardin'de yılbaşı nedeniyle yakınlarına hediye almak isteyen vatandaşlar online pazara yöneldi. Koronavirüs yüzünden dışarı çıkamayan vatandaşlar, online satışta patlama yaşanmasına neden oldu. Artuklu ilçesinde gümüşçüler ve hediyelik eşya satışı gerçekleştiren esnaf, yılbaşı hediyelerinin bu yıl online olarak satıldığını belirtti. Esnaf, daha koronavirüs öncesinde dükkanlarının dolup taştığını ama vatandaşlar virüsün bulaşma ihtimali nedeniyle evlerinde kaldığını belirterek online satışa yöneldiğini ifade etti. Suriyeli Muhalif ve Devrimci Güçler Koalisyonu, SMDK, Eğitim Bakanı Huda Alkapsi Başkanlığındaki Özgür Halep Üniversitesi yetkililerinden oluşan bir heyet Mardin Artuklu Üniversitesi Rektörünü ziyaret ederek iki üniversite arasındaki işbirliği imkanları üzerine görüşmelerde bulundu. Gerçekleşen ziyarette Mardin Artuklu Üniversitesi ile Özgür Halep Üniversitesi arasında akademik işbirliği, iki üniversite arasında ortak bilimsel çalışmalar, bilim insanları ve öğrencilerin akademik değişim programları, ortak seminer, panel, konferans, çalıştay ve kültürel etkinlik organizasyonları gibi konu başlıkları ele alındı.
Araç sahiplerinin beklediği haber geldi. Yeni yılda ödenecek motorlu kara taşıtları vergileri açıklandı. 1-3 yaş aralığında olan otomobillerin 2021 yılındaki motorlu taşıtlar vergisi motor silindir hacmi 1300 cc ve aşağısında olanlar için 964 liradan 1051 liraya çıkacak. 2021'de uygulanacak motorlu taşıt vergilerine MTV ilişkin tutarlar açıklandı. Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı'nın resmi gazetede yayımlanan Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ ile yeniden değerleme oranı 2020 için %9,11 olarak tespit edildi. Bu oran, 2020 yılına ait son geçici vergi dönemi için de uygulanacak. İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan yeni düzenleme ile evlenme işlemlerinde çiftlerden birinin ikamet ettiği il ve ilçedeki evlendirme memurluğuna başvuru zorunluluğu ortadan kaldırıldı. İçişleri Bakanlığı evlenme işlemlerinde çiftlerden birinin ikametinin bulunduğu il ve ilçedeki evlendirme memurluğuna müracaat etme zorunluluğunu kaldırdı. Yeni düzenleme ile artık yerleşim yeri ve adres şartı aranmaksızın başvurular herhangi bir evlendirme memurluğuna yapılabilecek. Dicle Elektrik A.Ş. Mardin İl Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada Artuklu ve Kızıltepe'nin mahallelerinde elektrik kesintisine gidileceği duyuruldu. Yapılan açıklamada, röle otomasyon ekipleri tarafından yürütülecek röle panosu ve akım trafoları değişim çalışmaları kapsamında 30 Aralık 2020 Çarşamba günü 09.00 12.00 saatleri arasında elektrik kesintisi olacaktır. Mardin'in Artuklu ilçesinde elektrik faturalarının yüksek olduğunu söyleyen ve çeşitli köylerden gelen vatandaşlar DEDAŞ İl Müdürlüğü önünden toplandı. Vatandaşlar Mardin'in Artuklu ilçesi DEDAŞ İl Müdürlüğü önünden 2 gündür toplandıklarını fakat yüksek gelen elektrik faturaları için bir çözüm bulamadıklarını söyledi. Gün içinde tekrardan DEDAŞ Müdürlüğü önünde toplanan çiftçiler sorunlarına çözüm istedi. 7000 yıllık kadim şehir Mardin'in tarihi geçmişi yanında farklı dinleri ve dilleri yanı sıra dinlerin harmanlaştığı bir kenti anımsatıyor. Hers Ömer'in Mardin'i fethetmesi ardından İslam medeniyetin beşiği oldu. Birçok sahabe ve alimin yaşadığı tarihi kentte önemli sahabe ve evliyaların da mekanı oldu. Mardin Sahabe ve Evliya Türbeleri. Bab Es-Sur, Melik Mahmud Türbesi, Merkez. Mardin Savur Kapısı'na giden yol üzerinde bulunan Bab Es-Sur, Melik Mahmud Camisi XV, yüzyılın ilk yarısında yapılmıştır. Caminin batısında beşik tonozla örtülü bir türbe bulunmaktadır.
Mardin Ajans'ın sponsorluğunda sunmuş olduğumuz ana haber bültenimiz sona ermiştir. İyi akşamlar.